Survivor'da büyük şok. Paylaşılan haberler doğru mu? Bakın hangi yarışmacı hamile? Survivor hayatı bitecek mi? Ortalığı ayağa kaldıran o iddialar. Peki ama ne kadar doğru? Hangi yarışmacı kaç aylık hamile? Türkiye'yi şok eden o haber. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da çoğu kadın yarışmacı şu an aktif olarak yarışan ya evli ya da nişanlı ya da çok uzun süredir sevgilisi var. İşte olay tam olarak burada patlıyor. Şu an sosyal medyada Survivor ile ilgili haber sitelerini takip edenlerin önüne sıkça düşen bir haber var. O da şok şok şok. Survivor'da hangi kadın yarışmacı hamile? Sürekli olarak böyle bir haber var. Öncelikli olarak şuna değinmemiz gerekiyor sanki. Yarışmacılar dört aydır burada. Ve zaten böyle bir durum olsaydı eğer bu dört ayda karınlarını görmüş olurduk. Zaten doğal olarak büyürdü. E böyle bir şey yok. Zaten yarışmacılar gelmeden önce çeşitli testlere giriyorlar. Çünkü Dominik'te bildiğimiz gibi envai çeşit böcek var. Ve bunlar yarışmacıları ısırırsa eğer diye özel aşılar, özel testler yapılıyor. Böyle bir durum olsaydı kesinlikle ortaya çıkardı. Hadi şöyle diyelim, gerçekten böyle bir durum var. E yani bu iftira o zaman Aycan'a falan atılsa daha mantıklı olurdu. Çünkü çok daha yeni gelmiş bir yarışmacı. Fakat ismi geçen kişi Ayşe. Ve Ayşe burada dört dört buçuk aydır var. Yani böyle bir şeyin doğru olma ihtimali var mı sizce? Karnı şişerdi. Karnından önce zaten bin bir çeşit test yapılıyor. E bunların hiçbiri yok zaten. Ve şu an çok fazla kişi bunu doğru olduğunu düşünüyor. Ve oha hemen Survivor iptal edilsin, iyi beslenemiyor, çocuğuna yazık diye paylaşımlar yapılıyor. Bunlar kesinlikle doğruyu yansıtmıyor. Arkadaşım bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.